Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Gördüğünüz üzere buralar hep komple yaş. Şöyle bir genişten alayım. Şu duvarda da evet. Duvar da yaş. Evet, şimdi üst kata çıkalım. Bu kaçağı bulmaya çalışalım. Evet, burası oranın üst tarafı. Gördüğünüz üzere buraları da aynı şekilde hep rutubetlenmiş. Görüyorsunuz bakın. Burada öyle. Dur abi buraya bakayım mı?
Bak ben hatların oradan geçiyorum.
Aynen. Tam buradan akıyor evet. Açtın mı onu kamerayı? Evet, şöyle cihazlarımıza bakalım. Dur abi ben buraya bakayım.
Ha, gel bakalım.
Kaçak sıcak su abi, evet.
Sıcak su mu?
Sıcak su abi. Dur abi şu arkaya bakalım. Bir dakika.
Bunu sen alabilirsin abi.
Aynen aynen. He, buradan tesisat geçmiş. Ustam bir, bir çeksen oradan sana zahmet. Buradan içeri geçelim.
Abi.
Tamam şu şey de ya. Burada sıcak zaten. Evet. Kaçak noktası olarak tam burada. Lazerin olduğu yerde. Evet. Şimdi ustamız kıracak. Hep beraber görelim bakalım. Kaçak orada mı değil mi abi? Şurada abi bak, görüyor musun? Kıpkırmızı bak. Samet Usta şurada. Kır abi şurayı. Aç usta bir suyu. Kapat abi şeyde ekle. Bu taraftaki dirsekte. Evet.
Bismillah.
Gördüğünüz üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti noktası olarak tespit edildi. Evet, tamiri de Samet Usta yapacak. Samet Usta sana da kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi size geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.